Merhabalar. Bugün sizlere duyguları kalple kabul edip dönüştürme ile ilgili bir yöntemden bahsedeceğim. Ee, Gurdjieff e, duyguların takibi ile ilgili dördüncü yol diye bir sistem kurmuş ve bu yolun içinde işte keşişin yolu, fakirin yolu ve yoginin yolunun dışında insanların içinde onlarla beraber olarak da duygularınızı yönetebilirsiniz ve iyi hissedebilirsiniz diye dördüncü bir yol bulmuş. Ya konumuz Gurdjieff ve ekolü değil, sadece burada bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Duygular her zaman bedende, fiziksel bedende bir his olarak yansır. Bir problem yaşadığınızda bu ekol diyor ki öncelikle bedeninize odaklanın. Bir probleminizi düşünün, probleminizi hatırlayın ve bununla beraber bedeninize odaklanın. Bedeninizde o duyguyu his olarak bir yerde mutlak hissedeceksiniz. Yani problemi düşündünüz, gözünüzü kapattığınızda bedeninizde bir his oluştu. Ve öncelikle birinci adım şu. Bu hissi kalbinizle kabul edin. Çünkü kalbin iyileştirici bir özelliği var. Kalp sevginin merkezidir ve sevgi negatif duyguları dönüştüren, iyileştiren muhteşem bir iksirdir. Bu noktada çok pratik olan bu yöntemi size şöyle tarif edeceğim. Öncelikle duyguyu buldunuz, takip ettiniz, bedeninize odaklandınız. Hatta eğer bunu yapamıyorsanız zihin bölme denilen, bununla ilgili de video çekeceğim. Bedeninizi tanımanız için bedeninizi taraya taraya bütün bedeninizdeki hisler yakalayabileceğiniz bir çalışma yapmanız gerekebilir. Ama şimdi bir problemi düşündünüz, sonra bedeninizi his olarak buldunuz onu. Biraz onu seyredin. Seyrederken zihninizde böyle dejavu tarzında, flashback tarzında bazı olaylar, anılar gelebilir. <clears throat> Onları da kabul edin. Sonra kalbinize odaklanın. Ve kalbinizi sanki böyle bir girdap gibi hayal edin. Yani şöyle bir girdap, içine negatif olanları çekip dönüştüren, iyileştiren ve iyileşmiş olarak tekrar diğer organlara veren muhteşem bir girdap. Yani içine çeken yok eden değil, içine çektiğini iyileştiren bir girdap. Yani diyelim ki işte midenizde, karın bölgenizde böyle bir his hissettiniz. Sonra bunu kalbinize odaklanıp kalbinize girdabı hayal ettiniz. Arada bir kablo hayal edin. O kabloyla o hissin oraya çekildiğini, oradaki duygusunun çekildiğini ve bunun dönüştürüldüğünü hayal edin. Çok kısa zamanda muhteşem sonuçlar alacaksınız. Ve bunu alışkanlık haline getirdiğinizde Kalbin iyileştirici gücünden, hani tasavvufta dil beyt huda denir. Kalp Allah'ın evidir. Kalp sevginin merkezidir. Dolayısıyla o sevginin merkezine oradaki duyguyu taşıyabilirseniz onun iyileştiğini ve şifalandığını göreceksiniz. Bunu deneyin ve tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Sevgi iyileştiren bir iksirdir. Kalp onun merkezidir ve bedendeki her türlü duyguyu, her türlü hissi bu kalp merkeziyle iyileştirme imkanına sahipsiniz. Deneyin ve sonuçlarını bizimle paylaşın. Sevgiyle kalın.